Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için su falı bakmak istiyorum. Hem yıldızname hem de su falı açılımı olacak sevgili arkadaşlar. İzleyenin niyetine dedim. Videoma böyle bir başlık attım. Ee, tabii ki burada sizinle buluştuysak, eğer şu anda bu videoyu izliyorsanız bu fal sizin için sevgili dostlarım. Uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. İyi olan, güzel olan ne varsa, kötü olan, negatif olan her şeyi evrene iade ediyoruz zaten. Evet arkadaşlar, açılımımıza başlayalım. Sizleri çok fazla bekletmek istemiyorum. Şöyle hemen başlamak istiyorum. Evet. Çok şanssız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Çok ama çok şanssız olduğunuzu düşünüyorsunuz. Bu zamana kadar nasıl oldu da ben bu kadar şanssızım diyorsunuz. Bu kadar, bu süreye kadar yoluna gitmemiş işleriniz, evliliğiniz olabilir, işleriniz olabilir veya genel olarak hayatınızda hep şanssızlıklar yaşamış olabilirsiniz arkadaşlar. Üzerinizde bir bezginlik, buna bağlı olarak bir enerjisizlik hissediliyor. Kendinizi çok soyutluyorsunuz. Bu ara özellikle evlere kapanıyorsunuz veya evinizde bir odaya kapanıyorsunuz. Çok fazla diyalog kurmak istemiyorsunuz ya da gerektiği kadar yeterince, ama o bir an böyle kendinizle kalma isteğini iple çekiyorsunuz. İşiniz gücünüz de varsa onları yaptıktan sonra artık kendimle kalmak istiyorum, biraz kafamı dinlemek istiyorum diyorsunuz sevgili dostlarım. Çok fazla eleştirdiğinizi görüyorum kendinizi geçmişle ilgili, ama hep böyle kendinizde suç buluyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Oysa ki kendinde suçu arayan insan gerçekten hassasiyetli insandır. Sizin ben e, burada çok hassasiyetli baktığınızı görüyorum. Aslında şanssızlıklarınız da görünüyor. Karşınızda muhatap olduğunuz insanlarla ilgili sıkıntılar da görünüyor bakın. Ve siz yine de kendinizde bir kabahat arıyorsunuz arkadaşlar. En sonunda bulduğunuz şeyse neden bu kadar fazlasını yaptım, neden bu kadar fazla emek verdim dediğinizi görüyorum. Ee, ama şimdi hani bu içinize kapandığınız süreçler inşallah geride kalacak diyorum. Çünkü öyle bir şey olacak ki arkadaşlar, öyle bir şey olacak ki. Hani böyle vardır ya, böyle tuttuğu altın olmak diye bir, bir laf vardır, bir deyim vardır. Ne atıyorsanız adım bu ara, ne yapıyorsanız, ne adım atıyorsanız işinizle ilgili mi?
E, veya buna benzer işte kariyerinizle ilgili, işinizle ilgili, maddi bir yatırımla ilgili, istediğiniz bir şeyle ilgili ne adım atıyorsanız İnşallah bütün şansları, o beklettiğiniz bütün şansınızı şimdi yakalıyorsunuz dostlarım. Özel hayatınızda olabilir. Yani bu zamana kadar o şanssız hissettiğiniz, ters gidiyor dediğiniz ne varsa artık geride kalıyor. İlk defa şansınızın bu kadar döndüğünü hissedeceksiniz. Bu kadar iyi hissedeceksiniz. Kendinize güveniniz artacak bu e, durumdan sonra. Çünkü e, ciddi manada hayatınızı etkileyecek bir şey oluyor. Güzel anlamda, olumlu anlamda etkileyecek bir şey oluyor arkadaşlar. Şimdi e, bir durumla alakalı geleceği kestiremediğiniz için acaba ne olur, acaba ne biter, hani çok da kestiremiyorum, belirsiz görünüyor bana dediğiniz için bir konuyla ilgili e, cesaret toplamak istiyorsunuz ama yapamıyorsunuz. E, bu konuyla alakalı arkadaşlar bu belirsizlik, yani sizin üzerinizde hissettiğim, gördüğüm şey belirsizlik. O belirsizlik de sizi tedirgin ediyor. Geleceğini ve sonucunu bilmediğiniz bir şeyle ilgili adım atmak ya, e, ya da herhangi bir şey yapmak istemiyorsunuz. Bunu görüyorum. Haklısınız da. Eğer kendinizi bu manada bir belirsizlikte hissediyorsanız bu aralar e, net ve keskin adımlar atmanıza gerek yok. Biraz daha zamana bırakın. O kafanızdaki soru işaretleri gidecek arkadaşlar. Çok değil, bir aylık, kırk günlük bir süreç var. Aklınızda ne varsa, ne soru işareti varsa ortadan kalkıyor, belirsizlikler netleşiyor. Biraz daha böyle tahmin ediyorsunuz sonrasını ve ondan sonra adımınızı atıyorsunuz dostlarım. Çok güzel ve resmi bir işinizle ilgili çok sevinçli haberiniz geliyor. İki vakitte, iki hafta olur, iki ay olur ama bu resmi bir kağıt arkadaşlar hane içerisine geliyor. Göz aydınlıkları geliyor bu kağıtla birlikte Allah'ın izniyle. Çok iyilik yapıyorsunuz. Hiç iyilik görmüyorsunuz. Çok fazla destek oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz etrafınızdaki insanlara. Sizin ihtiyacınız olduğunda kimseyi bulamıyorsunuz. Bunu fark et, fark edeceksiniz arkadaşlar. Bundan sonra ne kadar benim yanımdaysanız ben de o kadar sizin yanınızdayım dediğiniz insanlar olacak etrafınızda. Gözlerinizin açıldığını fark edeceksiniz. Ben ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Değmeyecek birine veya değmeyecek bir şeye bu kadar çaba neden harcıyorum? Hani insan evet gözleri açılır ya bir anda kendine gelir. Aynen o şekilde gözleriniz açılacak arkadaşlar. Bu böyle bir şeyleri görmek, gerçekleri görmek, Veya sadece tek bir noktada odaklı olmayıp artık etraflıca fark etmek bazı şeyleri. Bunu yaşayacağınızı görüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve çok daha iyi hissedeceksiniz. Buna göre de e, bazı hayatınızda değişiklikler yapacaksınız. Beni izleyen arkadaşım, evini mi değiştirmek istiyorsun? Şehrini mi değiştirmek istiyorsun? Bir şey yapmak istiyorsun hayatında. Görüyorum ama şu anda bunu yapman için çok ama çok acele etmemen gerekiyor. Zaten e, öyle bir şey olacak ki bir şeyler hayatında doğaçlama gelişecek. Farkında olmadan önüne düşecek bazı şeyler. Ve bu değişiklikler kendiliğinden başlayacak. Dörtlü bir vakit var. Dört hafta var, dört ay var, dörtlü bir zaman var bunun için. Ama bu değişim inşallah hayatında oluyor zaten. Ee, çok sevineceğinizi görüyorum, mutlu olacağınızı görüyorum. Ee, öyle ki uzun süredir sıkıntı çektiğiniz bir konu ile ilgili çok mutlu olacaksınız, çok sevineceksiniz arkadaşlar. Ee, böyle bir de bolluk, bereketi çok güzel hissedeceksiniz bundan sonraki süreçlerde. Ee, ve böyle şükredeceğiniz, e, çok şükür diyeceğiniz bir takım olaylar yaşayacağınızı görüyorum inşallah. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. İçinizde vicdan azabı duyan dostlarım var. Bir şeyden dolayı bir vicdan azabı veya kendini suçlamak ya da ben bu burada bir hata yaptım. Neden burada bu yanlışı, bu hata yaptım? Keşke yapmasaydım. Çok pişmanım. İçim içimi yiyor. Kimseyle de paylaşamıyorum dediğiniz bir konu olabilir. İçinizde attığınız, içinizde yaşadığınız bir şey var gibi geldi bana. Arkadaşlar bundan öyle bir e, tövbe edeceksiniz ki, öyle bir içinizi böyle ferahlatacaksınız ki, bu hatanız, yanlışınız, e, bu yani yaşadığınız sıkıntı her neyse, e, bu konuyla ilgili e, bir böyle yemininiz olacak. Belki de bir tövbeniz olacak. Bunu bu şekilde görüyorum arkadaşlar. Ama bu e, içten bir vazgeçiş, artık o yanlıştan dönmek ve sizin aslında hayatınızda bolluğu, bereketin kapılarını açan durumda en önemli sebeplerden birisi de bu olacak. Çünkü zaten iyi niyetlisiniz. O bütün yaşadığınız konulardan ya da kendinizde bazı içinizde e, unutamadığınız, vicdan azabı duyduğunuz bir takım şeylerden e, kurtulduğunuzda daha iyi hissedeceksiniz. İnşallah ferahlık hayatınızda olacak ve bir dileğiniz oluyor. Bir isteğiniz gerçekleşiyor. Bu durumun hemen ardından. Çünkü ben sizin gözyaşlarınızla pişman olduğunuzu görüyorum. Ee, evet sevgili dostlarım. Ve şimdi Çok imkansız bir şey mi var hayatınızda? İmkansız diye bir şey yoktur Allah'ın izniyle tabii ki. Bir şey için çok imkansız ya, mümkün değil. Yani o olmaz, o iş olmaz ya da biz işte bir araya gelemeyiz. Belki de birisiyle ilgili düşünüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Arkadaşlar bir böyle çok olmaz olmaz asla olmaz dediğiniz bir şeyin olmasıyla şaşırabilirsiniz. Üç vakit var bununla ilgili. Üç hafta var, üç ay var arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. Asla olmaz, asla mümkün değil dediğiniz bir şeyin olumlu, tabii ki olumlu manada yaşayacağınızı görüyorum inşallah. Bu arada dostlarım, sadece ve sadece aileniz ve sevdiklerinizle ilgili küçücük böyle bir size e, üzen, onların e, yaşadığı bir sıkıntıdan dolayı dolaylı bir şekilde etkilenebileceğinizi görüyorum. Ama o kadar güçlü bir şekilde aşacaksınız ki ailece o birliği, beraberliği hissederek öyle bir sıkıntıyı atacaksınız inşallah. Hanenizde bir ferahlık, ferahlama görünüyor dostlarım. Bir miras konusu konuşuluyor. Bu miras konusuyla ilgili sanki böyle bir düğümler var. Düğümler, düğümler ortada ama bu düğümler çözümlenecek. Zaten bu eninde sonunda çözümlenecekmiş. Burada sıkıntı çıkaran bir iki kişi var arkadaşlar. Bu kişilerin artık hani daha fazla bu anlamda mücadele etmesine gerek yok. Zaten bazı şeyler yoluna girecek. Bu miras konusu hallolacak sevgili dostlar. Allah'ın izniyle inşallah. Ee, bir yol görünüyor. Güzel, böyle temiz, uzunca bir yol görünüyor. Bir yola gidebilirsiniz, bir seyahat yapabilirsiniz. İnşallah seyahatinizde hayırlı, güzel bir şekilde gidip geliyorsunuz diyebilirim sevgili dostlarım. Evet. Arkadaşlar ben bir çift görüyorum buradaki, öyle bir kavuşma yaşıyor ki, öyle bir sarılma yaşıyor ki, yani böyle bir kavuşma yok dersiniz. İki taraf da birbirini özlüyor. Bu çift ayrı. Bir şeyler olmuş. Üçüncü şahıslar bozmuş aralarını ama bu çiftler bu üçüncü şahısların bozduğu durumu anlayamamışlar ve birbirlerine neredeyse düşman kesilmişler. Ama bu iki kişi fark edecek bazı şeyleri ve bir konuşma başlayacak aralarında. Sonrasında ise kavuştuklarını, sarıldıklarını, tekrar bir araya geldiklerini görüyorum sevgili arkadaşlarım. Evet ve açılımımı sonlandırıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Sağ olun, var olun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hepinize elleriniz dert görmesin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.